Selam millet, ben Jadmaga. Gas Station Simulator oyununun ilk bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu simülatör oyunu Eylül ayında çıktı ve ben uzun zamandır bu oyunun çıkmasını bekliyordum. Oynamak bugüne nasipmiş. Simülatör oyunlarını sevdiğimi bilirsiniz. Evet, hazırsanız başlayalım. Oynarken sohbet ederiz. Şimdi şu çöplerimizi bir atarak başlayalım. Tüh, tutturamadık. Tuttu, iyi. Şurayı da biraz şöyle temizlemiş olayım. Çöp mü var orada? Gel bakalım. Daha sonra buraları ben temizlerim. Şimdilik şöyle atayım. Yoldan geldik ve bir tane benzin istasyonu, böyle yıkıntı döküntü bir yere satın aldık. Oyunumuzun konusu benzinci olacağız, pompacı olacağız. Burayı işletirken başımıza geleceklere bakacağız. Şimdi benzin istasyonu nasıl gidileceğini bul demiş. Kapı girişini hemen bulalım. Hatta bunu yaparken şunları bir sökelim. Tamam. Oo, leş. Leş. Hemen şu ön kapıyı sökelim. Bu çöpleri daha sonra temizleyeceğim. Top poşetim olduğu zaman. Oyunu daha önce tabii seyrettim. Hani trailerlarını vesaire. Oynanış videolarına şöyle hızlıca baktım millet ne yapmış diye. Ve bir 10 dakika kadar da bir oynadım, denedim. Şimdi bize sağ üstte görev veriyor. Bakın görevlerden bahsediyor. Şu Amerika'nın boydan boya giden meşhur bir yolu var ya. Route 66. O yol üstünde bir yerdeymişiz. Bu da çok böyle şeydir, hani korkunç bir yoldur. Üstünde her türlü cinayet, her türlü olay olmuştur. Ve bayağı çölün başından başına giden bir yerde, dağ başında bir yer aldık. Satın almak için başka yer mi yoktu? Artık ne yapalım? Şimdi bize görev vermiş. Demiş ki şuradan git karşıya, elektrik kablolarını takip et ve şalteri kaldır. Hemen yapalım. Hızlı koşamıyor muyuz ya? Evet, Amerika'da olduğumuza göre gavur memleketi. Alkol satmakta sıkıntı yok. Dükkanda sigara, alkol falan filan satabiliyorsunuz. Onlar da para getiriyor bir yandan. Aha, o ne lan? Karşıda bir şeyler görünüyor. Bina mı onlar? Sanki yukarıda binalar var gibiydi. Neyse. Görür gibi olduk. Dur bakalım. Hiçbir şey yok. Neyse. Ben görevleri bir takip edeyim de. Kabinde çalan telefon cevapla demiş. Dinlemeyeceğim. Zaten mail'e de gelecek aynı yazı. Konuşmada geçen yazının bir kısmı.
Bir yerden amcamız mı ne arıyor bize, yeğen diyor.
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
Aynen küçük yeğenim diyor.
It has been a while since you've heard my voice.
Bir zamandır seninle görüşmedik falan filan. İşte bu yeri aldığında sevindim. Aile olarak arkanızdayız falan filan diyor. Para ihtiyacın olursa ben yardım edeceğim sana diyor. Muhtemelen şu an param sıfır. Muhtemelen bana gelecek para yardımı ondan gelecek. İşte e-postalar gelecek ara ara, ara diyor. Bilgilendirme kısmını da oyunun hikaye şeklinde yapmışlar. Neyse. Ekskavatör var bir tane şurada, ona binmemizi istiyor. Hemen binelim ona da. Ha, benzin yok, binemeyiz ki. Bineriz de yani süremeyiz. Bindim. Gaza bastım ve birazdan iptal olacak. Evet. Atla. Şurada bir yerde, nerede? Benzin bidonu var. Bu baş kısmını bir kere oynadığım için hızlıca geçiyorum. Bilmediğim yerlere illa gelecektir. Zaten hani oyun simülatör oyunu, çok standart özellikleri. T'ye basıp kapatabiliyoruz bilgi notlarını. Hoppa. Şimdi bidonu doldurmamız lazım. Tab'a basıyorum ve mesela seçiyorum eşyamı ne varsa. Bu arada şeyi de açabiliyorum, benzinliği. Aslında açsam benzinliği iyi olur. Değil mi? Bir yandan da müşteri gelsin. Hemen dolduralım. Şimdi diyor ki ön tarafı diyor boşalt diyor, temizle diyor. Şurayı. Bakalım açabilecek miyiz? Elimizi boşaltalım. Yok, açtırmıyor. İlla görevi sırasıyla yap diyor bize. Neyse gidelim ekskavatörü dolduralım o zaman. E-posta geliyor böyle sürekli. Mail bilgisayardan gidip kontrol edebiliyorsunuz ve orada size ne yapmanız gerektiğini anlatıyor ama zaten sağ tarafta da görevden bahsediyor biraz. Hoppa. Evet, çok uzun bir seri olmaz dostlar. Birkaç bölüm sürer. Yani ne bileyim, ilerleyebildiğimiz kadar ilerler. Sonra bırakırız. Çok istek gelirse, beğenirseniz eğer bu videoda yorumlarda bırakmayı unutmayın. O zaman ona göre şey yaparım. Dur bunu bir daha doldurayım da ben üstünde bulunsun. Ona göre yan kanalda serisini çekebilirim ama bu kanalda bir defalık böyle çerezlik oyunları bir defalık çekip bırakacağım. Burayı temizlememize izin vermiyor bu arada. Gıcık oldum. Atla. Hemen benzinliği açmak istiyorum. Para kazanmaya başlamak istiyorum. O yüzden hızlıca birkaç verdiği görevi yapayım. Şu izin versin artık bizim iş yapmamıza. Sonra yavaş yavaş etrafı temizleriz. Komple temizleriz buraları. Oyun tabii crash vermezse. Ayarları biraz düşürdüm. Durmamız mı lazım? Hı. Aldık.
Ne oluyor lan? Niye ilerleyemiyorum? Ha, iyice kaldırmam lazımmış. Tamam. Tüm toprağı kaldırdık. Şu arkada bir tane kum yığılan bir yer var. Oraya dökmemizi istiyor. Ne diyordum? Ayarları düşürdüm ki çok kasmasın oyun. Çünkü takılma yapıyordu arada bir. Hatırlarsanız bu İnternet Cafe Simulator'da da bayağı başımıza gelmişti. Bir noktadan sonra simülatör oyunlarında çok stabil yapmıyorlar. Seri yapıyorlar oyunları. Artık hani hangi engine üstüne yapıyorlarsa hazır bir şey varmış gibi tıkır tıkır simülatör oyunu basıyor millet. Ve bayağı memory leak, yani hafıza sıkıntısı oluyor. Gerçi bunda bir iki yöntem koymuşlar. Tuş falan koymuşlar. Memory leak olmasın diye ama neyse. Atla. Daha fazla kullanmayacağım seni. Şunu bir açalım. Ve dükkan açıldı. Close'dan open'a döndü. Evet, o arada müşteri gelene kadar ben hemen şuradan bir ekskavatör çalıştırmaya devam edeyim. Müşteri para demek. Para gelmiyorsa zamanımızı kullanalım değil mi? Şuradaki toprağı da kaldırayım. Birer birer böyle ufak ufak kaldıracağım. Hı. Temiz. Bu da temiz oldu. Başka? Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Alt üstü bir kum dökeceğiz. Araba bize mi geliyor? Sanki bu araba bize gelecek gibi. Yavaşladı, devam etti. Niye gitti ki? Ne güzel benzinlik işte. Heh, dök bakalım. Polis geliyor. Bize mi geliyor? Vallahi durdu polis. Ha geldi, vallahi polis geldi. İyi güzel yakıt. İkmali yaparız. Az daha ilerleyelim. Hah, doldur. Bunun benzini bitti bitecek yalnız. Bitmeden şunu boşaltsaydım bari. Hah, boşalt. Süper. Ve benzinimiz bitti. Önemli değil. Hemen hemen doldururuz. Nasıldı abi? Şu. Tamam. Elimizi boşaltalım, atlayalım. Burada bırakalım arabayı. Değil mi? Polis kardeş bekle biraz. Geldik. Ne istiyorsun? Kaç benzin istiyorsun? Hemen doldurayım. Yakıt al. Hayda. Yakıtımız yok. Hemen sipariş verelim şuradan. Teslimatlardan yakıt tedariği. Paramız var mı bizim?
Nerede paramız? Göstermiyor ama. Neyse siparişi ver diyelim. İyi, 55 paramız kaldı. Bakalım ne kadar yetecek bu da bize. Şimdi bekleyeceğiz ki biri gelsin. Yakıtçı gelene kadar ben şuradan bir tur araba süreyim. Ya görev en azından onu yapmış olmak için sürer gibi yapacağım. Ve yoldan çıkıp bırakırım muhtemelen. Daha önce sürdüm ben bunu. Tamamladım bir iki kere. 20 dolar ödül almak için yarışı 1.15'ten önce bitirin. Biraz zor. Bir dakika biraz zor bir süre. Ben daha önce 2 dakikada falan bitirmiştim. Ama 20 dolar. Bir denemiş olalım değil mi? Hadi deneyelim. Kestirme falan var mı acaba? Oo, yanlış yola girdik. Kaçırdık vallahi. Kestirme falan yok herhalde. İlla checkpoint'ten geçeceğiz. Oo. Ekrandan oynuyoruz diye mi ne? Çok görüntüsü bozuk oluyor bu araba yarışı kısmının. Araba demeyelim de RC car. Hadi. Woohoo. İşte bu kötü oldu. 1.15 mümkün değil. Belki çok daha iyi kullansaydım belki ama şu anda mümkün değil. Devam et. O kadar geldik artık, bitirelim değil mi? Bir tur yapmış olalım. Bu bölümde muhtemelen ilerleyen zamanlarda çok bunu kullanmayız. 1.12 ve kaçırdık süreyi. Artık ödül müdül alamayacağız. Yine de iyi kullandım be. Buraya kadar. <laughs> Uf, gözümü yordu be. Nerede? Ha, orada. Ben yanlış yere mi gidiyorum? Galiba. Tüh. Bak oradaymış. Kaçırmışım. Bu da son galiba. Finishmiş. Aynen. Neyse. Bitirdik. Para mara gelmedi herhalde. Hatta paramız gitti bile. Şimdi hoş geldin pompacı kardeş. Ne var elinde? 200 dolarlık mal mı getirdin? Hemen şu vanayı açayım.
Hı. Sen doldur bakalım. Hı, dolmaya başladı, güzel. Ben de orada şu polis gitmediyse. Müşteri kaçmıyor ya. Güzel. Bana buradan bahsetmiş. Hemen dolduralım. Shift'e basılı tutalım. Hızlansın. Süper. Eğer adamın beklentisinden az veya fazla doldurmazsanız, yani tam istediği kadar doldurursanız size bir de ekstra bonus veriyor. 5 dolar bonus da geldi. 50 param vardı, 101 oldu. Bir envantere bakalım. Çöp poşeti geldi. Süper. Bunu kullanacağım. Hemen şu postaları da bir okuyayım mı? Değişik bir şey olduğunu sanmıyorum ama. Yakıt ikmali var. Sipariş var. Benzin istasyonu açma kapatmadan bilgiler gelmiş. Geri kalan da eski mailler. Şimdi çantamızdan çöp poşetini bir alalım. Bu ufak tefek eşyaları bir toplayalım hemen. Heh. Şöyle olduğu kadar bir boşalsın burası. Güzel. Achievement unlock diyor. Çöpler dolmaya başladı. Güzel. Büyük çöpleri de mi boşaltıyor bana? Ara ara çünkü onlar dolacak herhalde. Yerde de eşya olacak ama. Tamam, bunlar tamam. Var mı başka böyle ufak tefek? Hemen boşaltayım. Bunu da boşalttık. Tamam, elimize alalım. Araba geldi. Hoş geldin. Hop. Atamadık çöpü. Neyse şu arabayla ilgilenelim de. Müşteri müşteridir. Boşalsın, yenisi gelsin.
I owe you one.
Of, az koydum. Neyse, idare et. Bir kaybımız olmadı. Sadece potansiyelimizden daha az satmış olduk. Tamam. Lan yine atamadım. Bunda bir şey var. Ha, bunları doldurmam lazım. Dur hemen. Doldur doldur. Süper. Evet dostlar, haftada 2 falan gelsin mi bu oyun? Ne diyorsunuz? Yeter mi haftada 2? Ya da arka arkaya çekip atıp bir daha hani uğraşmayalım mı? Aradan çıksın mı? Camları şöyle açalım, tertemiz olsun bir. Var mı? O her pencere kapalıymış. Süper. Her tarafta çöp kaynıyor abi. Ben burayı kamera arkasında temizlerim abi şimdi. Bir araba daha şey yapalım. Bu ne be? Bu nasıl bir şey öyle? Çöp çöp ne değil, anlamadım ne olduğunu.
Hah, geldi araba. Tamam, şunu da benzini dolduralım. Dayı hoş geldin. Ne istiyorsun? Ha, daha vermedi siparişi. Ne istiyorsun? Çok az istiyormuş be.
Have a nice day.
Değer mi bu kadar benzin almak için gelmeye? Biz binebiliyor muyuz? Aha, bindik. <laughs> Hadi gazla gidelim. Beni de götür hadi şu tarafa. Oo süper. Çok yavaşsın. Hızlan hızlan hızlan. İyi güzel. Bir yerden bir yere gitmek için hızlı bir yöntem. Zamanla buraları tamir ettireceğiz değil mi? Workshop. Neyse. Ben dükkanımla uğraşmaya devam edeyim abi. Yoksa yetişemeyeceğiz birçok şeye. Hoppa. Şimdi 160 para yaptım bile. Hiç fena değil. Şu dükkanın şu içini biraz temizledikten sonra bakarız ne olduğuna. Burayı açamıyoruz değil mi? Bu ne be? İçerideki eşyayı aldık. Buradan görebiliyor muyum ne olduğunu? Aha, bir şey var. Ne aldım? Ne aldım acaba? <laughs> Neyse. Burayı açamadık. Dursun. Ben bakayım ön tarafa. Bir araba daha gelir. Sonra ben yoluma bakarım. At şuraya gitsin. Dükkanı biraz temizleyelim artık. Dolu torbaları ve şeyleri at demiş bize. Eski mobilyaları at demiş. İçeriği boşalt demiş. Görev bu. Birkaç görev yapalım. Çok uçtu be. Dur kardeş dur. Şu tarafa. Hoppa. İçine atalım da iyice. Heh. Az olsun, şurası temizlensin. Ha, müşteri geldi. Hemen. Dayı fullerim istersen. Güzel, fena almıyorsun.
Top of the line job there.
Güzel, iyi verdik. Kaç para verdi bilmiyorum ama iyi para geldi. Bunu da götürelim. Çöpler. Daha bu çöpleri boşaltmak için araba çağırmamız lazım. Birazdan fullenir. Hadi. Şunları da şöyle çıkartalım. Dükkanın içi şöyle bomboş olsun ya. Tertemiz olsun. Şu an bize ne diyor? Süpürge satın al diyor. Yeni bir görev vermiş. Sonra ben bunları kapının önüne atayım. Sonra oradan çıkartırım. Video arkasında.
Hoppa. Şimdiden çok uzun zaman oldu çünkü videoyu sonlandıracağız. Bütün video böyle şeye geçmesin değil mi? Sıkıcı. Temizlikle geçmesin. Temizlik yapacağız yine ama gerçi. Hani hep aynı şeyle geçmesin en azından. Tamam. Hadi bakalım. Bilgisayar ne alemdesin? Envantere gelmiş. Süpürge satın al. Alındı. Şimdi süpürgemizi bir alalım. Bunu da kullanmak için abi geliyoruz. Sol tuşla. Oh mis. Dükkanı böyle mis gibi temizliyoruz. Nasıl kullanmışlar arkadaş? Kapılar da kilitliydi ama birileri gelip burayı kirletmiş herhalde. Şu kasanın arkasını da temizleyelim. Fena değil. Ama temizlemezsem adam içeri gelmez müşteriler. Şöyle iyice. Oh. Tertemiz oldu. Daha ne olsun? 2-3 ayak izi kaldı. O kadar. O lastik kalmış. Tamam. Ne diyor abi? Dirt Saints not here. Not there. Neyse. Tertemiz oldu be. Hiçbir şey kalmadı. Hadi şu lastiği de gönderelim o zaman. Şimdi bu saat sağlam gibi. Bunu buradan atmanın bir anlamı yok. Bunu nasıl çevireceğiz? Q çeviriyor aslında. E de çeviriyormuş. Güzel. Şuraya koyalım o zaman tam karşımıza. Kasanın karşısı neresi? Şurası. Hop süper. Saat kaç? Akşam 8'e yok. 9'a 10 var. Hoş geldin bacım. Ne istiyorsun? Benzin mi hemen? Fena değil. Arabam boşmuş.
Just as I wanted.
Fullledik. Hadi git. Hadi git. Yine bekleriz. Şimdi bize ne diyor abi? Çöpleri toplamasını talep et diyor. Her zaman yaptığımız iş. Teslimattan çağıralım. Yakıt tedariğine ihtiyacım yok. Çöp toplama çağıralım. Sipariş ver diyelim. Lan şu olanı hiç sevmiyorum. Olanı hiç sevmiyorum. Bu deniz gelip arada bizi böyle rahatsız ediyor. Üstüne bir şey fırlatmamız lazım ki. Al. Hasar verirsek böyle bir daha gelmiyor. Kaçıyor. Git lan. Git lan. Başımın belası git. Böyle lastikle çocuk dövüyoruz abi. <laughs> Aman görmesinler. Vallahi hapsi boylarız. Git lan. Tamam akıllan. Ha şöyle çöplerimizi de şöyle koyalım. Tamam. Şimdi çöp arabası gelecek. Boş olsun burası. O yüzden yani.
Buradan sığmadı. Ha şöyle bomboş olsun. Evet, orada sıkıştı kaldı Deniz. Ne yapalım? Hiç karışmayalım, orada kalsın. Akıllansın biraz. Araba var mı? Yeni müşteri. Göremedim, sanki yok gibi. Aha araba.
I'll show you.
Çöpçü geldi. Hoş geldin kardeş. Bir zahmet şurayı bir alıver ya. Çok da tuhaf bir çöp arabasıymış. Küçük bir şey. Nasıl çalışıyorsun bakalım bir. Adamın hiç çalışacak gibi bir hali yok yalnız. İniyor arabadan. Taşıyor mu yoksa? Yedi bildiğin yuttu ya. <laughs> Ham yaptı gitti. Ellerini yıkıyor herhalde toprakla. Bunları alsaydın. Çöp kaldı burada. Anca bu kadar mı? Neyse. Araba hoş geldin. Ne istiyorsun? Azmış ya.
I owe you one.
Tamam. Sana borçlandım derken bana borç olmaz kardeşim. Paran yoksa bir daha gelme. Hadi gitti bakalım. Şimdi rulo satın al ve duvarları boya diyor. Hemen bilgisayarımıza bakalım. Satılan ne varsa envanter, rulo. İşte buradayız. Bir boyama işi yapalım. Evet, bu bölümde full boyamam ama en azından bir ruloyu bir denemiş olalım değil mi? Hop şöyle. Beyaza boyuyorum. Süper. Hadi. Tertemiz olsun. En azından ön yüzümüz temiz olsun ki gelen müşteri korkmasın. Ha, şurayı da beyaza boyayalım. Boya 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 boya. Tamam. Kaç yüz kaldı? Şu 3 tane daha var. Onları da boyayalım gidelim. Hop. Tamam. Son burası kaldı. Şöyle. Temiz. Fena durmuyor. Yeni müşteri geliyor. Gel kardeşim. Gel de. Boya işim vardı be. Oho, sen gelene kadar. Ben daha duvarları boyarmışım. Ne istiyorsun? Az istiyormuşsun.
Super.
Tamam. Şimdi boya rulomu ver bana. Shift'e basalım. Koyu bir renk yapalım çatıyı da.
Şöyle fena bir renk değil. Gerçi aynı renk herhalde ama temiz olur. Temiz. Ha, bunları parça parça yapacağız. Tamam. Kalsın böyle. En azından önden bakınca harabe değil. Hatta şöyle gelenler çok anlamasın diye bir yanında boyayalım. Ha, adam buraya küfür yazmış. <laughs> Fuck school yazmış. Deniz kardeşim git bunu okulun duvarına yazsana. Aha kirlendik. Gelip benim dükkana yazıyorsun. Ha şöyle. Çuvala bunu alabiliyor muyuz? Alıyormuşuz. Acaba bunu sanki aldırıyordum bana ama neyse. Çömelme de yok herhalde. Ha şunu bir alalım. Bu ne? Kafatası. Lastik sığmaz. Tamam, bu yanları daha sonra temizlerim. Güzel ya. Beğendim. Gayet keyifli. Simülasyon oyunlarını bazen sıkabiliyor. Bu pek sıkmadı. Çünkü daha başlamadık bile, değil mi? Daha asıl işimizi yapmadık bile. Dükkanı biraz büyütüp para basmaya başlamadık. Takılmazsa, kasmazsa, hani ileride bir hata vermezse oyun, seveceğim bir oyuna benziyor. Merhaba, nasılsın? Ne istiyorsun? Tabii ki benzin, çünkü başka bir şeyimiz yok. Fulle. Süper. Tam vaktinde dolduruyorum. Güle güle. Kaç para verdin acaba? 447 paramız olmuş. Ben şu benzini fullettireyim abi ya. Paramız var eyvallah da. Teslimat diyelim. Yakıt tedariki diyelim. Kaç benzinimiz var? 78. Zaten bayağı bir harcamışız. Tutar fiyat 200 desem ne diyeceğiz şimdi? Bir dakika olmadı. İptal et diyelim. 100 ekleyelim. Bir 100 daha ekleyelim. Ha, daha fazla dolduramıyoruz. Tamam, 121 litre alıyoruz en fazla. 274 para istiyor. O zaman paramızı harcayamayacağız. Başka bir şey yok mu? Dekorasyon varmış. Kitle. Teslimat kitle. Bunlar sonraki bölüme kaldı demek ki. Parking lotlar kitle hala. Araba park yerleri. Alkol satışı kitle. Envanter, posta. Postalarda ne var abi? Süpürme, çöp döngüsü, deniz, boyama, kilit kırma. Bir bıçak diyorum. Kilit kırmak için bir şey bulmam gerekiyor herhalde. Etraftan. Oo. Süper, zevkli oldu bu iş. Sanırım Seven Days'in şu eski kilit açma yöntemlerine benziyor biraz. Aynen. Neye basacağız? Space mi? Ama zorlarsak elimizdekini kırarız. İşte böyle.
Daha yukarı. İşte bu. Süper. Ne bulduk? Dust Bowl resmi. Thief, hırsız. Başarımı kazanmışız. Hırsız mı geldi lan? Ha, ben hırsız oldum. Pardon. Çantamızda bakalım ne var. Oo, güzel bir resim bulduk. Şöyle karşıya koyalım da bir bakarız arada manzaraya. Dur o zaman ne yapalım? Şu karşımızda durmasın. Şurada dursun. Bu neymiş ya? Çöp. At gitsin. Tamam, bu kalsın. Ben bir de gideyim şu müşterinin istediğini vereyim. Doldur.
I was worried we'd be stranded.
Fena değil. İhtiyacını verdik. 700 paramız oldu. Oha, kaç paralık benzin aldın lan? Bak patlatırım seni. Al şunu götür. Götürmüyor da. Evet dostlar, adamları dövemiyoruz anlaşıldı. Bu ne ayak? Ha, benzinci. Hoş geldin. Tamam. Araba kasasını açmayı öğrendik. Hatta bunu da açabiliyor muyuz? Yok, benzinciyi soyamıyoruz. O zaman devam. Peki içeriği boyayabiliyor muyuz? Çok merak ettim. Sanırım boyayamıyoruz ya. Bu dış boya olsa gerek. Gene de bir denemek lazım. Hoppa. Sanırım dış mekan boyası bu sadece. Oha, içi de boyadık. Tertemiz oldu lan. Tamam. Harika oldu bu. Dükkanın içi de beyaz olsa olur. Sarı da yapsak olur. Sonraki bölümde ben bunları bir denerim. Karar veririz. Evet dostlar. Ben ufak ufak artık son vereyim. İlk günümüzde benzin sattık ya, bu bize yeter. Artık sonraki bölüme biraz daha etrafı temizler. Dükkanı boyar. Tertemiz yapar burayı. Yani yarım saat anca oldu başlayalı oyuna. Bu kadar geldiysek bir sonraki bölüme herhalde burayı tertemiz yapar. Yandaki dükkanları tamire falan uğraşırız. Neyse. Şu adamların da benzinini doldurayım. Hoppa.
Incredible.
Güzel. Hadi sana güle güle bacım. Bu da mı çiftçiymiş? Küçük bir arabası var. Toz içinde, muhtemelen çiftçi. Evet. Baksana hep tarlaya girmiş bununla. Oradan belli oluyor. O zaman ne diyoruz dostlar? Yeni mini serimizde böyle başlangıç yaptık. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Devam gelsin ister misiniz? Yoksa abi yeter 3-5 bölüm yap bırak mı dersiniz? Devamı gelsin derseniz hani bu kanalda birkaç bölüm yapar. Sonra diğer kanalda seri olarak başlayabilirim. Neyse, gelen beğeniye göre, gelen yorumlara göre karar vereceğim. Evet, o zaman ne diyoruz? Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.